Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bir video daha karşınızdayım.
Bir videonun daha karşınızdayız.
Arkadaşlar bugün
Arkadaşlar bugün önümüzde gördüğünüz gibi 3 tane kapak var. Siz bunu taş yapabilirsiniz. Bugün 3 taş oynayacağız. Büyüklerimizin eskiden oynadığı oyun.
gördüğünüz gibi bilmeyenler de izleyerek öğrenebilir. Şöyle bir şeklimiz var.
Aynen. Arkadaşlar şöyle bu arada biz taş bulamadığımız için neyse.
Siz taş yapabilirsiniz. Yuvarlak olsun ve renkleriniz farklı olsun.
O zaman arkadaşlar kim ilk önce dizmesi için taş kağıt makas.
Renkleriniz aynı olursa karışır. Taş kağıt makasımızı yapıyoruz. Ay.
Bu arada arkadaşlar şöyle bir taktiğimiz var.
Ben çok yap.
Mutlaka çapraz yapın. Yoksa karşınızdaki size nasıl olsa
Ana. Taktiğini duydum. Taktiğini duydum.
siz onu sıkıştırırsınız. Ondan sonra kazanırsınız.
Ben de seni sıkıştırırım.
Böyle yaptı arkadaşlar. O zaman ilk kim var? Bu arada arkadaşlar şöyle bir olay var bir de.
İki buraya, bir buraya. <laughs>
Kim ilk önce dizerse o başlayacak. Ben şöyle ilerlettim.
Ben de böyle ilerlettim.
İnşallah kameradan kapaklar gözüküyordur.
Aa.
Arkadaşlar ben birim.
Arkadaşlar. Alayım. Sen ver.
Şimdi arkadaşlar durdu, sen ne yapıyorsun? Kazanan diziyor. Arkadaşlar kazanan diziyor.
Of ya.
<laughs>
Ben de diyorum ki abim unutsun da ben de dizeyim artık ya.
Ben şöyle bir şey yaptım. Aslında Nisa şöyle bir şey yapar. Bir buraya bir buraya koyabilir.
Koronada.
Gerisini istediği yere koyabilir aslında. Öyle bir taktiği yapabilir. Şöyle. <laughs>
Koronada. <laughs> Böyle A şekli çizdim sanırım.
Ben başlıyorum.
Abim de alttan çizmeme yardım etmiş oldu.
Zorlandım be.
Arkadaşlar bu tam bir A'ya dönüşme değil.
Tam şuraya bak. Şöyle gitme yerine sıkıştırdı arkadaşlar. O beni. Ben mutlaka şunu şuraya koyacağım. Yok olmadı. Yemedi.
Hadi canım hadi gel. İyiyim seni.
Beni sıkıştırdı.
Bir bir olacağız.
Beni sıkıştırdı. İnşallah. Hadi. Hadi.
Ne yapacağım biliyor musun canım? Aa, ne yapayım ki? Düşünemedim. Bunu yapayım.
Arkadaşlar.
Kaybettim yine ya. En sevmediğim şey kaybetmek.
Arkadaşlar beni sıkıştırdı ama son anda kurtuldum. Neden? Çünkü bu zeka oyunu.
Al kapaklarını.
<laughs> Şimdi tekrar ben diyorum.
Hayır, yine kalmadı.
Bu sefer şöyle dizeceğim.
Tamam. Ay.
Değil, şöyle dizeceğim tekrar. <laughs>
Arkadaşlar bu çapraz yapıyor ya. Ben çapraz yap.
Arkadaşlar size ilk başta dediğim gibi çapraz her türlü yener. Evdeki eğlencemizi kuruyoruz.
Wow, wow, wow.
Şu an A şekli gibi bir şey çizdim.
Yani.
<laughs> Şimdi
Aslında buradan bakınca uzaylı gibi gözüküyor.
şunu şuradan aldım, kapağı şuraya koy. Bu arada Nisa sıfır arkadaşlar.
Ben de böyle geliyorum.
Bir yandan bu kapağı benim zannettim ha.
<laughs> Benim kapağım açık. Canım.
Beni sıkıştırdı ya.
Kafa benim baş. Canım baş.
İki de oraya bir yere.
Benim asker şimdi.
Benim kuyruğum oldu ya. <laughs> İki yerden de beni sıkıştırdı.
Yani. Cevap bir bir mi oluyor ya?
Şimdi arkadaşlar üçüyle şöyle bir taktik uygulayabilirdim ama şuraya kaçardı.
<laughs> Kaçtık.
Bu yüzden bir buraya bir buraya bir de şuraya yapsaydım asla kaçacak bir yeri olmazdı ama yapamadım.
<laughs> Benden kolayca kurtulamazsın canım.
Arkadaşlar 7. Pardon, ben şunu şuraya koyacaktım, unuttum.
Ben de şunu şöyle koyayım.
En başa döndük. Ne yapacağım ki? Şunu şuraya koyayım.
Ben de şunu şöyle koyayım.
Kuyruk kuyruk.
Şöyle. Ne yapayım? Şöyle geleyim.
Ben ortadakini şuraya çekecek zannettim. Yoksa bunu buraya koyup kazanacaktım.
Ha, sen de çok wifi sandın beni.
Bu arada arkadaşlar şöyle de olabilir, şöyle de olabilir ama ben
Arkadaşlar ben bu oyunu kazanmak istiyorum.
şunu asla hareket ettirmem.
Gerçekten ben sıfırım.
Şunu şuraya koysam bunu buraya getirip 3 puan, yani üçünü dizer ve oyunu kazanırım.
Evet arkadaşlar, abimi buraya sıkıştırıp ben buraya geçeceğim.
Bu işi öyle yapmayacağım.
İyi ki bana taktiğini söyledi.
Hareket ettirdim. <laughs>
Çok teşekkürler abicim.
Yani kesinlikle bu ikisini kapıda atmaz. O belli. Ama ben buradan da sıkıştırdım tabii ki de.
Evet. Ben de bunu sıkıştırdım.
Kendisini
Ne yapacağım? Buradan da hareket edemiyoruz. Ben sıkıştım yeminle.
<laughs> Arkadaşlar kendi tuzağına kendi kapağıyla düştü.
Hayır. Hayır, hayır.
Hoppala! <laughs>
Arkadaşlar, ben bu oyunun galibi değilim.
Sıkıştı dedim. Arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız beni takip et. Abone ol. Arkadaşlar burada 3 level yaptık. Üçünde de ben kazandım.
Sıfırım, sıfır.
Görüşürüz.
Sıfır.